Hadi bin. Dur şimdi binme. Bin bin.
Hızlı gidiyoruz be. Ben kilitleyince anlamıyorum. Kapama kapama.
Oo, bu arada bir şey diyeyim mi? Şey olayı çok güzel oldu.
Ne?
Sadece şalgamı ödedim.
Ne?
Şa- sadece şalgamı ödedim.
Evet değil mi? Çok iyiydi canım.
Evet, benim için iyiydi ya.
Ne kadarmış aldı?
kırk lira. <laughs> Aynı şeye denk geldi.
İyi bu arada. Çok iyi oldu. Çaylar ikram. Keşke bir çay daha içseydik ya.
Ha?
Keşke bir çay daha içseydik.
Ha? Yanlış bir şey yapmadık ki polis amca. Polis amcaya makas atamam herhalde. Abi polis amcaya... Neyse polis amca yani. Bak sinyalimi de verdim. Polis amcalar çok tuhaf ya. Şuradaki yol çok kötü beyler. Oo beyler bayanlar, merdivenden kayanlar. <laughs> İyi misin genç? Şimdi bir buluşmaya gideceğiz gideceğiz ya da gitmeyeceğiz bilmiyorum. Çok arada kaldık. O yüzden kalkınmaya doğru yol aldık. Eğer evet derlerse oraya gideceğiz. Aa. Şurası çok kaygın. Bu Trabzon'da yaşayanlara duyurulur. Bakın şurada koyu bir alan var. Orası deli kaygan. O yüzden oradan gitmemeye çalışın. Çünkü kayıyor tekeriniz. Hele ki eğer adam akıllı bir lastiğiniz yoksa. Ki yani motorcuların yüzde doksanında olmayan bir unsur. Hadi be abi. Bakış bakış beyler. Dönüşü böyle bakışla yaparsınız. Tabi beyler diyorum çünkü kadınlar e, motor kullanmayacağı için. Beyler diyorum standart. Canım e, Nissan S U V görürsen söyle. Ha şurası. Dur. Bunlar herhalde sanırım, emin değilim ama. Gizli konuşma. Kameraya merhaba de kardeşim. He? Açayım kamerayı, tekmelerim ki.
Hemen gitmiş cidden.
<laughs> Erdem'i gönderdiniz mi? Oh iyi iyi tamam. Bunu paylaşabilir miyim bu videoyu? Ha.
Videodayız.
<laughs>
<laughs>
Değil mi? Gaz vereyim mi?
Gel ver.
Çok kötü bu arada. Şu araba var ya.
Dur.
Elini sakın cebimden çekme kanka.
Boşal. Tamam.
Benim o, bunu ödeyecek param yok. Yani o çocuk gibi yapamam yani.
Abi çek elini.
Ananı sikeyim. Allah. Oh.
Oğlum.
Tamam parasını veririm, parasını veririm.
Aynen yok. Lavun geldiği arabaya bakın.